Önümüzde tabii çok sayıda yürütülen proje var ama benim değinmek istediğim iki tane proje var. İki tane milli öncelik taşıyan proje. Bunlar hepinizin bildiği gibi birincisi G20 Liderler Zirvesi, ikincisi de EXPO. Bunlar milli düzeyde takip edilen, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Bakan'ın, Başbakan'ın, Sayın Bakanların hepsinin çok yakından takip ettiği ama daha da önemlisi Türkiye'nin, Antalya'nın hem imajına, hem tanıtımına, hem burada yapılacak hizmetlerle alakalı ciddi katkı sağlayacak olan projelerdir. Antalya'nın örneğin turizmine katkı sağlayacak, Antalya'nın örneğin veya Türkiye'nin genel olarak imajına katkı sağlayacak. Buradan biz başka türlü de geri dönüşler alacağız. Siyaseten de belki Türkiye'nin çok iyi yürüttüğü bir proje olarak bizim elimizi güçlendirecek. O yüzden bu meseleleri, yani EXPO ile alakalı ve G20 ile alakalı sizlerin sorumluluk sahanızdaki işleri bir milli mesele olarak algılamanız gerekiyor. Burada hiç kimse kendi kurumsal önceliklerini ön planda tutamaz. Hiç kimse kendi yatırım programı, bütçe açısından ortaya çıkacak engelleri gerekçe gösteremez. Eğer bir sıkıntı varsa önceliğimiz bizim G20'dir, önceliğimiz Expo'dur. Gerekirse kurumların yatırım programları revize edilir, bütçe ödenekleri revize edilir, gerekirse teşkilatlanmalar revize edilir. Biz behemehal bu projeleri Türkiye'nin yüz akıyla gerçekleştirmesi için ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Yani burada hiçbir şekilde gecikmeye, işlerin aksamasına fırsat vermememiz gerekiyor ve koordineli çalışmamız gerekiyor. Bunu ne için söyledim? Bunu özellikle bu iki proje bağlamında bütün yatırımcı kuruluşlara düşen veya çoğu yatırımcı kuruluşa düşen sorumluluklarımız var. Belediyelere, karayollarına, devlet su işlerine, kaymakamlıklara, herkese aşağı yukarı, herkesi ilgilendiren bir konu ve bu konuda asla herhangi bir aksamaya, tavsamaya mahal olmadığını hatırlatmak istiyorum. Söyleyebiliriz ama bunun daha da iyiye gitmesi için sizlerin desteğine ihtiyaç var. Ben bu toplantının başarılı geçmesini diliyorum. İlimize ve ülkemize hayırlar getirmesini, bu yönde yapılacak çalışmaların başarılı olmasını temenni ediyorum. Şöyle bir format izleyelim diye düşünüyorum. Burada 4 tane daha önceki toplantıdan kararlaştırılmış sunum yapacak kurum var. Değil mi? Bunlar sunum yapacaklar. Bunların sunumlarını sırasıyla alalım. Arkasından da ben tek tek zamanı da etkin kullanmak adına tek tek kurumlara söz vermeyeceğim. Eğer koordinasyon gerektiren bir husus varsa burada bulunan koordinasyon kurulu üyelerinden söz isteyerek kendi konularını dile getirmesini isteyeceğim. Ama öncelikle bu 4 kurumdan sunumlarını bir dinleyelim.
Sayın Valim, değerli Koordinasyon Kurulu üyeleri, hepinizi ASAT Genel Müdürüm adına saygıyla selamlıyorum.
ASAP Genel Müdürlüğü 1 Nisan 2014 tarihi itibariyle yapılan mahalli idareler seçimleriyle 6360 sayılı kanun kapsamında il hudutları sınırları içerisinde hizmet vermeye başladı. Yoğun bir şekilde ilk etapta bütün ilçelerimizde bir yapılaşma içerisine girdik. Değişik yerlerde tamamını buraya 2015 yılı Mart ayı sonu itibariyle 46.612.365 harcama yapılarak %40.50 oranında nakdi gerçekleşme sağlanmıştır. Kanalizasyon yatırımları, kanalizasyon yatırım projeleri için planlanan proje bedeli 128.560.041 liradır. 41 lira olup 2015 yılı Mart ayı sonu itibariyle 78.161.296 lira harcama yapılarak %60.80 oranında gerçekleşme sağlanmıştır. Su şebekede 101 milyon 710, 101 milyon 715 bin 713 lira olup 2015 yılı Mart ayı itibariyle 160 milyon 563 bin 143 lira TL harcama yapılarak %59.54 oranında nakdi gerçekleşme sağlanmıştır.
İçme suyumuz ilimizde 224 hektometre küp yıllık olarak bir potansiyelimiz bulunmaktadır. Bu konuda da zaten devam eden işlerde Antalya içme suyu ve Alanya içme suyunu da fişleyeceğim buraya. Baraj ve göletlerin doluluğu noktasında bu sene maşallah yağışlarımız rahmet bol olduğu için hiçbir sıkıntımız yok. Geçen yıl ortalamalarımıza göre çok daha ileri bir düzeydeyiz. İşletmede olan barajlarımız 7 adettir. Bunların sulama amaçlı olanı 26.000 hektar, taşkın amaçlı olanı da 2.000 hektar. İşletmedeki HES'lerimiz 21 adettir. Kurulu gücümüz 809 megawatt kurulu gücünde. Yıllık olarak da 2773 gigawatt saat ortalama üretim.
2015 yılında bölge müdürlüğümüzün ve Antalya ilimizin toplam harcama hedefi olarak söylüyorum. Ödeneğimiz de
Bu harcamalara geçmeden o yol kategorilerinde göremedim. Bölünmüş yollarla alakalı bir şey yoktu. Gelecek mi onunla ilgili?
var efendim, gelecek, var efendim.
Devamında var mı? Bu toplantısını ve bu meyanda İl İdare Şube Başkanları toplantısını kapatmış oluyoruz. Ben bütün arkadaşlarıma çalışmalarında başarılar diliyorum. Toplantımızın olumlu neticeler vermesini temenni ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Var mı randevu talebiniz?